Evet, Türkiye'nin de durumunu görmüş olduk böylelikle.
Allah Allah.
Evet, canlı şahit olduk.
Herkes çok eğleniyor, ne kadar güzel.
Eğlence hayat.
Güzel bir cuma günü.
Ne güzel.
Herkes eğleniyor, herkes çok mutlu. Siz de öylesiniz. Söz sizde, neler yapıyorsunuz?
Vallahi çıktık, zar zor çıkıyoruz zaten.
Eğleniyoruz. <laughs>
Bayağıdır da gelemiyorduk. Cihangir'e geldik, oturduk, eğlendik öyle.
Evet, bayağı bir süre olmuştu. Öyle biraz eğlendik falan.
Şimdi dönüyoruz işte.
Şimdi artık bitiyor.
Yine filminiz hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrardan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çekimler çok güzeldi. Gala zaten beraberdik. Birazcık filmden bahsedelim çok kısa tekrardan.
Evet, aynen. Valla bence çok güzel böyle hani hep beraber izlenecek böyle güzel tatlı böyle komedi filmi oldu.
Deniz Hanım'a dönmek istiyorum. Deniz Hanım'la beraber aslında YouTube içerikleri de çekiyorsunuz. Biz aslında yol hikayesi
Ya <laughs>
Ya biz bu işi çok çok yapmak istiyoruz. Daha fazla yapmak istiyoruz ama işte daha böyle hani ana akımda çalıştığımız için çoğunlukla zaman bulamıyoruz.
evet, biraz zaman
O yüzden Instagram'dan salıyoruz ama aslında çok istiyoruz.
ama o bizim aklımızda o bir yerde bir şeyler yakında olacak.
Ya bu da keyif için. Benim için montajlamak da çok keyifli. O yüzden çekiyoruz.
Oktay Bey'le yazıyorlardı sizi. Doğru mu?
Ama sordu bir de ya 3 yıl önce mi çıkmıştı bu haber? <laughs>
<laughs> Yine çıktı, o yüzden gündemde.
Yine mi çıktı?
Yok ya.
Ben Oktay'ı bayağıdır görmüyorum. Oktay'ı çok seviyorum. Hiç alakamız yok. Öyle bir şeyimiz yok. Ama beni ben daha önce de söyledim. Kardeşimle bile yazdınız beni bir ara.
Evet.